Merhabalar, Banu Ergünal Köse ben. Bugün size özel eğitim programları içinde dil ve konuşma bozuklukları destek eğitim programı hakkında biraz bilgiler vermek istiyorum. Destek eğitim programlarını içeren modüller ses bozukluklarının sağlatımıdır, edinilmiş dil bozuklukları, akıcı konuşma bozukluğu, gelişimsel dil ve sesletim olarak karşımıza çıkar. Gelişimsel dil ve sesletim ve ses bozukluğu ki bu artikülasyon bozukluğu olarak da çıkar karşımıza. En yoğun olarak özel eğitimde çocuklarda karşılaştığımız alandır. Onlar için bunları ayrı dersler şeklinde kapsayacağız. Diğer alanlara birazcık değinmek istiyorum. Gelişimsel dil ve sesletim çocuklarda gelişimsel dile bağlı olarak, diğer zihinsel yeteneklere bağlı olarak da gelişen bir alandır. Artikülasyon ince motor hareketlerine bağlıdır ve onun için çok ayrı ve çok büyük bir alan kapsarlar. Ses bozuklukları özel eğitimde en nadir olarak karşımıza çıkan alanlardır. Ses bozukluklarının temel olarak iki sebebi oluşabilir. Birincisi sesin yanlış kullanımından kaynaklanan ses bozukluklarıdır. İkincisi de tıbbi sebeplere bağlı olan ses bozukluklarıdır. Sesin yanlış kullanımı çok konuşan ve çok eforlu konuşan insanlarda çok rahatsızlık veren ses tahribatlarına sebebiyet oluşur. Bunun sebebi sesin yorulması, sese çok fazla yüklenilmesi, solunumun yanlış yapılması, özellikle öğretmenlerde ve çağrı merkez çalışanlarında çok sık rastladığımız yanlış kullanıma bağlı olarak karşımıza çıkan ses bozukluklarıdır. Diğer sebebiyet verecek konular sesi zorlayan alışkanlıklardır. Özellikle alkol, sigara, çok sıcak kahve ve çay tüketimi ses telleri çok zorlayan ve tahribata sebep olan konulardır. Yine bir sebep de boğazımızı sık sık temizlerken <coughs> gibi temizleme hareketleri yine ses tellerini çok zorlayarak ses kısıklıklarına sebebiyet verebilir. Buna bir de çevresel faktörler etkilenirse, örneğin kış aylarında doğal olarak karşımıza çıkan üst solunum yolları bozukluklarıyla birlikte, hastalıklarla birlikte daha da zorlu olur. Bol sıvı tüketimiyle bu şekilde biraz önlem alabiliriz. Diğer bir alanda tıbbi sebepler. Tıbbi sebepler gırtlak ameliyatları, tiroid ameliyatları gibi eskiden hayatımızda çok nadir duyduğumuz ama artık maalesef çok sık duyduğumuz entübasyon, bir takım kronik hastalıklar, hormonal dengeler Midesel reflü gibi ses tellerine asit teması ettiren durumlar ve nodüller. Nodüller yine nispeten sık karşılaştırdığımız durumlardır. Bu gördüğünüz alan normal sağlıklı bir ses tellerinde gördüğünüz gibi pürüzsüz bir yapı vardır. İnce bir zar dokusudur bu ses telleri. Nefes borumuzun üzerinde yerleşmiş olarak bulunan. Zamanla tahribata uğradıktan sonra bu ses tellerinde nasırımsı bir yapı oluşur. Bu nasırımsız yapı ses telleri sürekli birbirlerine temas ettikleri için bir müddet sonra diğer tarafta da hasar oluşturur ve ses de pürüzlü bir yapı karşımıza çıkar. Ses kasıkları diye solunumda önümüze çıkan problemlerle başlar ama asıl zorluklar, anatomik bozukluklar kanamalara kadar gidebilirler ve ilerleyen safhalarda sadece cerrahi müdahaleyle çözüm bulabilecek bir durumdur. Cerrahi müdahaleyi de çok fazla tercih edilmiyor çünkü ses telleri asla eski kalitesindeki olan yapıya geri dönmüyor. Tıbbi sebeplerde nodülü de ekarte ettikten sonra artık çok fazla bu alanda karşınıza çıkacak bir problem olmayacaktır. Ses bozukluklarının nedenleri ve düzeltmek istediğimiz konular sesin bakımı, ses hijyenine önemli verilmemesi, yeterince sıvı tüketilmemesi, yanlış öksürmelerle oradaki oluşan tahribatları, doğru postür çalışma alanlarımıza giren bir konudur. Doğru solunumu çalışırız ses bozuklukları olan hastalarla. Duygusal süreçlerin etkilerini konuruz. Çünkü duygusal süreçler hormonal dengeleri de etkilediği için ses bozukluğu olarak karşımıza çıkabiliriz ve en son olarak da günlük ortamda sesimizi korumak için nasıl bir davranış sergilememiz gerektiğini çalışırız. Çocuklarda genelde ses bozuklukları tıbbi bir altyapı gerektirmiyorsa yanlış kullanılması ve sık bağırmaya bağlı olarak karşımıza çıkar. Bu noktada aile eğitimleri de devrede olur. Çünkü çocuğa bağırmayacaksın, sessiz konuşacaksın gibi öğütler çok fazla sonuç vermediği için genelde aileleri çocuklarıyla birlikte nasıl davranmaları gerektiği konusunda yönlendiririz. İkinci, yine eskiden özel eğitimde çok fazla rastlamadığımız ama artık karşımıza çıkan edinilmiş dil bozuklukları alanı. Edinilmiş dil bozuklukları, dil tamamıyla edinildikten sonra oluşan kayıplara verilen isimdir. Bazen Diğer ismi olarak afazi olarak da karşımıza çıkar. Tıbbi terimlerde veyahut da size gelen bir takım raporlarda çocukluk afazisi terimi kullanılabiliyor. Bu tamamıyla yanlış bir terimdir. Çünkü afaziyi de çocukluk döneminde karşılaşmak gerçekten çok spesifik hastalıklara bağlı olarak önümüze çıkar. Genel olarak gelişimsel dil bozuklukları afazi adını taşımaz. Afazi beynimizin sol tarafında olan Wernicke ve Broca alanlarının hasar görmesinden dolayı kaynaklanan dil kayıpları. Buradaki hasarlar birbiriyle bağlantılı olarak da bozulabilir, tek tek de bozulabilir, aradaki bölgeler de hasar görmüş olabilir. Bu hasarlara ana sebebiyet veren durumlar genellikle beyin kanaması, beyin travması, tümörler ve benzeri beyin darbeleri ve harabiyetlere bağlı olarak karşımıza çıkar. Aslında geriatrik bir hastalıktır ama artık yaş ortalaması gittikçe aşağıya düşüyor ve 40 yaşlarındaki olan hastalarla da artık çok sık karşılaşabiliyoruz. Afazi tamamıyla konuşma bölgelerini ilgilendiren bir hastalık olduğu için kişi konuşmasa bile herhangi bir zeka kaybı yaşamıyor. Bunu algılamak günlük hayatta buna göre ayarlamalar yapmak bazen çok zor olabiliyor. Çünkü konuşamayan kişinin aslında bizi anlayamadığını da veyahut da çevresel gelişimselleri, durumları da anlayamadığını varsayarak hareket ederiz. Ama şunu görüyoruz ki zekadan hiçbir kayıp yok. Sadece kişi kendini yabancı bir ülkedeymiş gibi ifade etmekte zorlanıyor. Afazili hastalar kendilerine sorulan sorularda yanıt vermekte çok zorlanabilirler. Doğru tepkileri vermekte zorlanabilirler. Afaziye birlikte bir takım psikolojik hastalıklar da eşlik edebilir. Ruhsal durumları çok dengeli olmayabilir. Onun için çok geniş kapsamlı bir tedavi sürecinin ve uzun süren bir tedavi sürecinin içinde olurlar. Afazi 4 ana modaliteyi, dilin oluşturduğu 4 ana modaliteyi anlamayı, konuşmayı, okumayı ve yazmayı birbirinden bağımsız bir şekilde veyahut da çeşitli kombinasyonlar içinde bozukluğunu görebiliriz. Buradaki bazı durumlar kişi yazmayı unutup okumayı devam ettirebilir veyahut da tam tersi olup okumayı devam ettirmekte zorlanırken yazı becerileri devam ediyor olabilir. Bu şu anlama da geliyor. Bazen kendi yazdığını dahi okuyamaz durumda olabiliyor hastaları. Onun için bunlar çok geniş kapsamlı testlerle alt bozukluklar tespit edilir ve ona göre bir terapi süreci planlanır. Onun için özel eğitimde aslında yeri çok farklıdır afazinin.
Anlamayla okumanın da aynı derecelerde bozulabileceğini belirtmiştik. Afazinin değerlendirmesi Dünya Sağlık Örgütü'nün belirlediği standartlara göre akıcı ve akıcı olmayan gruplara göre ayrılır. Buradaki belirleyen durumlar şunlardır ki biraz önce beyin resminde de gördüğümüz gibi hangi bölgenin hasar görmesi, hangi bölgenin hangi derecede hasar görmüş olması ve ek problemlerin hangisi olmasıdır. Akıcı ve akıcı olmayan iki gruba ayırdıktan sonra buradaki alt grupların işitsel anlamaya yönelik olur ve oradan tekrar tekrar etme becerilerinin üzerinde devam edilir ve burada gittikçe aslında hastalığın semptomları indirgenerek en küçük parçalara inmeye çalışılır. Afazik semptomlar en belirgin olanlar kelime bulma zorluğudur. Kişinin böyle hani olur ya bizde de dilimizin ucuna kelime gelir, biri söylese aslında hemen hatırlayacağız ama onu bir türlü ifade edemeyiz. Bunu devamlı yaşamak. Bunu devamlı yaşadığınız zaman da ya da her kullandığınız ikinci kelimede yaşadığınız zaman cümle yapılarınız çok sağlıklı olmayabiliyor. Veyahut da o kelimenin yerine koyabileceğiniz, örneğin pencere yerine cam koyabileceğiniz durumlar oluşamıyor. O zaman cümleye yeniden başlamanız gerekiyor ve bu bir konuşma kaosuna sebebiyet veriyor. Kelime bulma zorluklarının yanında bir sonraki semptomumuz parafazidir. Parafazi yer değişikliği anlamına gelir. Bu ses boyutunda da olabilir, kelime boyutunda da olabilir. Ses boyunda olduğu zaman fonematik parafaziden bahsederiz. Burada araba yerine arafta demek gibi veyahut da araba yerine raba gibi silerek ya da ekleyerek taraba gibi ses değişikliklerden oluşan ama ana kelimenin yakınında kalan sonuçlar olabiliyor. İkinci parafazi şekli semantik parafazi. Burada da anlam değişikliğine gidiyoruz. Örneğin sandalye yerine koltuk demek gibi. Burada da yine hastalar genelde yakın kategorilerde kalıp yanlış çekmeceyi açıp içinden yanlış sözcüğü seçerler. Örneğin hasta bir keman gösterdiğiniz zaman buna pitar diye cevap verdiği zaman ilk düşüncemiz bu tamamıyla yanlış bir cevap verildi. Çok gelişigüzel bir cevap olabilir ama daha yakın bir analizde aslında burada bir semantik parafazi, yani keman yerine gitar seçimi olmuş ve buna ek olarak bir de fonematik parafazi olduğu zaman gitar yerine pitar oluşmuştur. Yani o kadar gelişi güzel de bir seçim değil. İşin sistematiğini keşfettiğiniz zaman, hastanın yaptığı hatalardaki bu stratejiyi bulduğunuz zaman daha sağlıklı terapi yöntemlerini planlayabiliyorsunuz.
Kelime bulma zorlukları çok sık rastladığımız bir konu. Onun arkasından gelen de otomatizmlerdir. Otomatizmlerde hasta verdiği bir cevaba takılı kalır ve her sorduğunuz soruya o cevabı verir. İsminiz ne? Pazartesi, salı, çarşamba. Nerede oturuyorsunuz? Pazartesi, salı, çarşamba gibi böyle süreçleri devam ettirerek aynı otomatizmlerde takılı kalır. Bu günlük veya sohbet bazlı değişebilir ama bazen tamamıyla aynı üç sözcük veya aynı üç hece üzerinden de devam edebilir. Sentaktik problemler cümle yapısına bağlı olan problemlerde afazili hastalar cümleyi planlarken çok büyük zorluklar yaşarlar. Cümleyi planladıktan sonra da bunu telaffuz ederken de bir sürü kelime bulma problemleri, gramer ekleme problemleri, parafaziler eklediği için cümleler bütün oluşturmakta o becerilerden çok uzaklaşırlar. Örneğin bu resmi gördüğünüz zaman bir hastanın tepkisi kadın, bulaşık, kuru, kurulu, kuru, bitti. Allah tabak Allah, Allah tabak düş, kadın bitti gibi tarif eder. Broca afazisinin özelliğidir bu şekilde telgraf stilinde konuşmak. Bir diğer afazili hasta başka bir bölgede hasar gördüğü için önce o düşüyor ama önce kötü oluyor, eninde sonunda yerde kırıklar gibi aslında cümleyi çok resimlendirerek çok şekilli bir şekilde anlatabilir. Ama güçlük de olayı takip etmekte hem dinleyen çok büyük güçlükler çeker hem de anlatan kişi çok yorulduğu için ve süre uzadığı için neyi anlattığını hakkındaki fikrini kaybeder. Ana 4 afazi şekli vardır. Wernicke, Broca, global, amnezik. Bunların içindeki alt semptomlar vardır ve bunları tespit edip buna göre tedavinizi planlarsınız ve ilerlersiniz. Wernicke ve Broca afazileri taban tabana birbirine zıt, birindeki konuşma akıcılığı devam ederken anlam bozukluğu taşar. Diğerinde anlamlara kişi fark eder, ne demek istediğini aslında çok iyi bilir ama kelimeleri doğru seçemez ve bunları oral motor desteği olarak sesleri üretmekte zorluk yaşadığı için bir türlü telaffuz edemez. Global afazide her iki bölgenin aynı anda hasar görmesiyle ortaya çıkar ve amnezik afazi aslında diğer afazilerden geri kalan tedavi edilmiş bir şekilde olarak karşımıza çıkabiliyor ya da en hafif afazi formu olarak karşımıza çıkıyor. Buradaki en belirgin özellik kişinin bir türlü kelimeleri hatırlayamaması ama diyalog sürdürmede istekli olması ve bir şekilde destekle de olsa iletişimi devam ettirmektedir.
Üçüncü, özel eğitimde karşımıza çıkan destek eğitim programındaki alt alan kekemeliktir. Akıcı konuşma bozukluğudur. Akıcı konuşma bozukluğu kısmen gelişimsel olarak karşımıza çıkar, kısmen de patolojiktir ve tedavi ister. Buradaki ayırt etme kriterleri hakkında biraz bilgi vereceğim size. Akıcı konuşma bozukluğu iki büyük başlık altından yapılabilir. Biri kekemeliktir, biri takifemidir. Takifemik, kekemeliğin tam zıttı olarak kişi çok fazla akıcı konuşur, çok hızlı konuşur ve paldır küldür denilebileceği bir konuşma şekli oluşturduğu için anlaşılırlığını çok kaybeder ve karşısındaki kişi onu hem dinlerken yorulur ve dinlemek istemez, konuşmaktan kaçar ve anlaşılırlığını da kaybeder. Takifemin tek yolu konuşma terapisidir. Çok dirençli bir problemdir çünkü kişi konuşurken hızlandığını da çok fazla anlamaz ve bu konuda da düzelmeye karşı bir direnç gösterir. İkinci akıcı konuşma bozukluğu grubu klasik bildiğimiz kekemeliktir. Kekemelik de yine kendi altında ikiye ayırabilir. Biri fizyolojik kekemeliktir, biri de kronik kekemeliktir. Fizyolojik kekemelik biraz sonra ayrıntılarıyla da anlatacağım. Çoğu zaman aile eğitimiyle yönlendirerek, aile tutumunu destekleyerek ve biraz daha az invazif olan Lidcombe gibi terapi yöntemleriyle çocuktan uzaktan kontrol almaya yönelik bir tedavi şekli öngörür. Kronik kekemelik 6-7 yaşından sonra veyahut da fizyolojik kekemelik için öngördüğümüz 2-3 sene olan süreci artık aşıp kronikleştirmiş durumda karşımıza çıkar. Bu kronik kekemelik bir kısmı nörolojik kaynaklı olabilir. Beyindeki o gördüğümüz konuşma merkezlerinin veyahut da motor kontrol merkezlerin çeşitli sebeplerden dolayı hasar görmesinden dolayı karşımıza çıkabilir ve nörolojik tedavi ister. Diğer edinilmiş kekemelik genelde fizyolojik kekemeliğin bir uzantısı olarak karşımıza çıkar veyahut da travma gibi farklı sebeplerden dolayı çocuğun hayatına gelir ve yerleşir ve bu alanda hem konuşma terapisi hem de psikolojik destek mutlaka el ele birlikte gitmektedir olumlu sonuç alabilmek için. Kekemelik aslında bir dil bozukluğu değildir. Konuşma bozukluğu olarak karşımıza çıkar çünkü kişi söylemek istediğini, ne söylemek istediğini çok iyi bilir, mesajı hazırdır. Ancak bunu söylemekte yaşadığı bir takım zorluklara bağlı olarak ya susmayı tercih eder ya cümlesini kesmeyi tercih eder veyahut da durumdan kaçmayı tercih eder. Ama sistematik olarak beyindeki konuşma merkezlerinin planlaması ile ilgili bir problem yoktur.
Akıcı konuşma bozukluğu olan kişiler, kekemelik yaşayan kişiler genelde konuşmaları gereken ortamlardan kaçmaya meyillilerdir. Bu sunum gibi veyahut da bir ders ortamında bir şeyleri anlatmak gibi olan çok yoğun stres içeren durumlar da olabilir. Ama günlük hayatta da dolmuşta bir yere giderken inmesi gerektiği noktada müsait bir yerde inebilir miyim cümlesini kurmaktan korktuğu için bir sonraki yolcuyla beraber inen veyahut da yanlış bir alışverişte değişime gitmeyip onu o şekilde bırakıp günlük hayattaki bizim çok basit kurduğumuz cümleler onun için çok büyük bir mücadele durumu oluşturduğu için kaçarlar. Klasik kekemelik başlangıç yaşını 2,5-3 yaş civarı olarak belirleriz. Beynimiz o süreçte bir takım nörolojik gelişimleri çok hızlı yaşar ve bir takım dengesizliklerle birlikte gelir ve oradaki gelişim süreçlerdeki yoğunluklarla en sık rastladığımız durumlardan biridir. Bu da konuşmaya da yansır ve buradaki konuşmaya yansıması eğer çocuğun bir şansı varsa anne baba dahi fark etmezler ve bu süreç kolay atlatılır. Ama çevre bunu çok net bir şekilde fark ederse veyahut da bu geçiş çok belirgin olursa veyahut da olumsuz çevresel faktörler etkilenirse bu süreç uzar. Fizyolojik kekemeliğin özelliklerinden biri dalgalı seyretmesidir. Yani dönem dönem bazı günler daha iyi bir tablo sergilerken kişi bazı günler daha ağır tablo sergileyebiliyor. Bazen günlerce bitiyor ve ortadan kaybolamıyor. Aileler tam rahatladık aslında bitti dediğimiz an tekrar karşılarına çıkabiliyor. Onun için bu durum aile desteğiyle birlikte ailelerin bütün hassasiyetini de göz önünde tutarak birlikte aşılması gereken bir süreçtir. Genelde 5 yaş civarı tamamlamasını bekleriz çocukların bu süreci. Biraz daha geç başlayan çocuklarda bu süreç yaşa bağlı olarak daha kısa olabiliyor. Biraz daha erken başlayan çocuklarda daha uzun sürüyor. Süre ne kadar uzarsa o kadar bir takım alışkanlıkların yerleşmesi ve tedavi süreçlerinin zorlaşmasını düşünüyoruz. Kekeleyen çocukların ruhsal yapılarının biraz daha farklı olduğunu düşünüyoruz. Biraz daha hassas kişiliklerinin olduğunu, daha alıngan, daha kırılgan, kaygı düzeyleri, anksiyetelerin daha yüksek olduğunu düşünüyoruz. Ama aslında bu böyle değildir. Ek olarak kekemelik başladıktan sonra çocuktaki farkındalık bir takım kaygılarla birleşebilir. Ailelerin tutumu burada. Aile ne kadar rahat ise çocuğa o kadar büyük destek verebilecektir. Ailenin kaygı düzeyi ne kadar yüksekse o kadar yansıyacaktır. Ama kaygılı bir aile kekemelik yaşayacak bir durumu yaratmaz. Sadece süreçleri başladıktan sonra biraz daha zorlaştırır.
Kekemelik kalıtsallık boyutu çok tartışılan bir kısmıdır. İstatistiksel olarak gerçekten aileden daha önce vardı ise daha sık karşımıza çıkıyor. Ama bunun genetik bir faktör mü yoksa edinilmiş bir davranışsal bozukluk mu konuşmaya yansıyan, o konuda daha net sonuçlar yok. Dönem dönem çocukların yaklaşık %13'ünün kekelediğini varsayıyoruz ve buradaki geçiş dönemlerde ailenin desteğine bağlı olarak, çevresel faktörlere bağlı olarak değişiyor. O klasik olan bir korku yaşadı ve o an başladı. İşte köpek avladı, elektrikler kesildi, birden karanlıkta kaldık veyahut da anne ve babaların en büyük tedirginlikleri çocuğum tehlikeli bir durumdaydı ve çocuğuma sesimi yükseltmek zorunda kaldım. Ben başladım gibi duygusal suçlamalar aslında yersizdir. Anne ve babanın kekemeliği başlatması oldukça zor bir süreçtir. Fizyolojik kekemelik 5 yaş civarında bitmesini beklerken bazı çocuklarda bu okul sürecine kadar da sarkabilir. Okuma yazma edinim süreci çok konuşmayı ağırlaştıran, yavaşlattıran bir süreç olduğu için de terapiyi çok destekleyen bir noktadır. O yaşa kadar artık tamamıyla bitmesini bekleriz. O yaştan sonra hala devam ediyorsa, aynı şiddette devam ediyorsa, bir azalmayı gözlemleyemiyorsak o zaman gerçekten kronik bir kekemelik söz konusu olabiliyor. Kronik bir kekemelik söz konusu olduğu zaman bu hayatın sadece konuşmasına değil birçok alanına yansıyor. Solunum hatalı olduğu için bir takım postür bozuklukları eşlik ediyor. Davranışsal değişiklikler, kaygı düzeyi arttığı için çocuk agresifleşebilir ve hayatta konuşma ortamlarından kaçabilir. Bu tür durumlarda ek problemle birlikte karşımıza çıkar. Kekeleyen çocuklar ve yetişkinler genelde takılacaklarını hissederler. Bunların ya göğüslerinde hissederler, nefes aldıkları anda, ya gırtlaklarında ses tellerinin titreşimini yeterince sağlayamadıklarından dolayı veyahut da ağız içi basıncını yeterince oluşturamadıkları için bunları hissederler ve bu hissettiklerinin andan itibaren o girdaptan çıkabilmek için bir takım stratejiler geliştirirler. Konuşma terapisi de aslında kekemeliği tamamıyla yok etmek üzerine kurulu bir sistem değildir. Çünkü bunu yapmak mümkün değildir. Sadece kişilerin bunu hissettikleri an bu durumdan nasıl çıkabileceklerini, nasıl akıcı bir konuşmaya geçiş yapabileceklerini sağlamayı ve kontrol etmeyi gösteririz terapi esnalarında.
Bu stratejilerin bazıları hız değişiklikleri olabilir, melodik konuşma olabilir, fiziksel bir takım hareketler, el ayak hareketleri olabilir. Onunla birlikte de çocuk veya yetişkin o anda bulunduğu zor durumun kaçışını sağlar ve konuşma terapisinde bunu biraz daha sistematikleştirerek, çok daha az belirgin bir harekete dönüştürerek ve zamanla olan o fizyolojik alışkanlığı da baskılamasını sağlayacak yöntemlerle ilerler. Bununla ek olarak psikolojik bir destek de verdiğiniz zaman çok daha hızlı ve çok daha olumlu sonuçlar elde edebiliyorsunuz. Kekemeliğin başlangıcı belki psikolojik olmayabilir ama bu süreçler özellikle de çocuklarda bir takım desteklenmesi gereken kaygıların kendiliğinden yaratmaktadır. Asıl amaç kaybedilen kontrolü geri kazanmaktır. Ve bu kontrol kaybının şu şekilde oluştuğunu gözlemleyebilirsiniz. Çocuklar ve yetişkinler kendilerine daha hakim oldukları süreçlerde, daha rahat oldukları süreçlerde, daha az takılırken, daha stresli, daha heyecanlı, daha kaygılı olduğu dönemlerde daha sık karşılarına çıkabiliyorlar. Bu durumlarda da kontrolü geri kazanmak da bunun bir parçasıdır. Bazı psikiyatrik destekler, bu konuda ilaç destekleri de kekemeliği yoğun bir şekilde etkilediğini biliyoruz. Terapi sürecinde de çocuk o süreç dalgalamaları yaşamaya devam eder. Terapi her gün aynı şekilde bir başarı üstüne katarak ilerlemez. Dış etkenlerden çok etkilenir. Çocuğun gerçek hayattaki yaşadığı okul ortamındaki olumsuzluklar veyahut da olumlu sevinçler çocuğu terapistin kontrol edemeyeceği boyutta da etkilenir. Kekemeliğin bir %100 tedavi garantisi asla yoktur. Çeşitli formlar vardır. Yoğun terapiler olabilir veyahut da zamana yayılmış terapiler olabilir. Kişiden kişiye farklı planlamalıdır. Çünkü her kişinin cevap verdiği teknik ve yöntem farklıdır. Terapi hangi yaşlardan başlaması ve hangi süreçleri içermesi gerektiği, ne kadar sürdüğü, grup terapisi mi olacak, bireysel terapisi mi olacak, bunları da yine bireysel değerlendirmeyle karar verebiliyoruz. Hangi terapi süreci uygun olduğu da yine çocuğun tepki verdiği yöntemlere bağlı olarak değişir. Aile ve çocuk ve terapist arasındaki bağların her zaman çok yakın olması gerekiyor. Karşılıklı ne kadar açık sözlü olunursa o kadar terapistin de nokta atışı yapması mümkün.
olabilir. Aile ortamları mutlaka değerlendirilmelidir. Çocuğun hangi şartlarda yaşadığı ve nelerden etkilendiği gözlemlemelidir. Burada aile sizin birincil kaynağınız oluyor ama aynı hikayeyi mutlaka birkaç kez ve çeşitli versiyonlarıyla dinlemenizi tavsiye edebilirim. Çocuklar mutlaka aktif bir sosyal hayata yönlendirilmelidir. Sosyal hayattan kaçmaları çok daha fazla, daha büyük problemlere sebebiyet verecektir. İlginiz için teşekkür ediyorum.